Tamam, belki en başından anlatmam gerekiyordu. Kabul ediyorum. Ama ilk olayda böyle çekip giderse ben ne hissederim hiç düşündü mü? Ben bütün gün telefon bekledim. Bütün gün. Aradım, telefonumu açmıyor. İş yerine gidiyorum konuşmak için, benim yüzüme bakmıyor.
Üf, Süreyya tamam ya. Ya Faruk yoksa ben varım. Bak biz bunu da atlatırız.
Tamam atlatırız, ona bir şey demiyorum da ben. Bu adamla evlendim ya hani. Nasıl olacak bu iş böyle?
Efendim anne.
Akşam sofrasında olmamak ne demek Faruk?
Anne şirketteyim, işlerim var.
Ha, karın da mı şirkette işe başladı?
Ne demek? Süreyya eve gelmedi mi?
Gelse seni niye arayayım? Hı? Ateş alır gibi çıktı konaktan. Ondan sonra ne ses var ne seda. Yani hiç hoşlanmadığım şeyler bunlar.
Tamam, tamam annem. Ben arayacağım seni. Süreyya aç şu telefonu.
Yavrum aç istersen be, tatsızlık uzamasın.
Şimdi ben konuşmak istemiyorum. Onu ne yapacağız?
Abi çok kızmış. Hayır haklı da. Çok aşıklar, kıyamam ya. Süreyya benim yanımda çok fena. Gel de karının gönlünü al bence. Meyhanedeyiz.